Resident Evil 9 için yeni söylentiler var. Aslında bu söylentiler birer sızıntıya dönüşmüş durumda. Resident Evil 9 kesin çıkacak mı? Temmuz ayında aylarca süren söylentilerin ardından Capcom Resident Evil 9'un geliştirilmekte olduğunu duyurmuştu. Ancak başka hiçbir ayrıntı paylaşmamıştı. Bu duyurunun ardından tabii ki ben de bayağı bir hype'lanmıştım. Çünkü Resident Evil 9'un çok fazla videosunu yapmıştım ve benim en sevdiğim seri oyunlardan biri diyebilirim. İnsanlara sorduğumuzda en sevdiğin Resident Evil oyunu ne dediğimizde ya Resident Evil 2 Remake diyor ya da Biohazard diyor. Yani 7. oyunu söylüyorlar ve 7. oyunun yönetmeni Koshi Nakanishi yeni bir Resident Evil'ın geliştirilmekte olduğunu açıklayan isimdi. Özellikle Koshi Nakanishi, Resident Evil 7 Biohazard gibi oyunlar üzerinde çalıştı. Yeni çıkacak oyun 7. ve 8. oyunun bir devamı mı yoksa eski zamanların yeniden yapılmış yani bir remake oyunu mu olacağı %100 belli değil. Ancak en azından tahminler ve ortaya çıkan sızıntılar Resident Evil 9'un bir devam oyunu olacağını gösteriyor. Resident Evil 9'dan başka yeni bir Resident Evil oyunu gelir mi? Capcom 2, 3 ve Resident Evil 4 gibi yaptığı remake oyunlarla adını daha fazla duyurmuştu. Son söylentiler 9. oyunun yanında bir de Code Veronica ve 5. oyunun remake'inin de yolda olduğunu söylüyor. Bu oyunlar Resident Evil 9'dan önce mi çıkar sonra mı çıkar bilinmiyor ama iki oyun birden remake yapılıyorsa mutlaka biri 9. oyundan önce çıkacaktır.
Resident Evil 9'un detaylarına ineceğiz. Sızıntıların detaylarına hep birlikte bakacağız. Ama burada size bir şey sormak istiyorum. Resident Evil 9'dan beklentileriniz neler? Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim beklentilerimi de videonun ilerleyen kısımlarında paylaşacağım. Bayağı uzun bir beklentilerim var. Hepsini sırayla adım adım inceleyeceğiz. Ayrıca ve en önemlisi de Resident Evil 9'un hikayesinin nasıl olmasını istiyorsunuz? Kafanızda kurduğunuz senaryo nasıl? Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Resident Evil 9 karakterleri. Resident Evil 9'da Leon ve Jill Valentine ana karakterlerden olacaklar. Yardımcı karakterler arasında ise Chris Redfield ve Barry Burton gibi isimler yer alacak. Ve belki de Rose Winters'ın da geri döneceği iddia ediliyor ancak sadece radyo aracılığıyla destek olacak karakterler olarak geçiyorlar ve ana kötü adamı biyolojik silah üretiminden sorumlu adanın gözetmeni olacak. Ada ne alaka diyeceksiniz? Oyun bir adada geçecek, detaylarına değineceğim. Barry Burton ve Chris Redfield aslında Leon ve Jill Valentine'a yardım edecekler ama telsiz yoluyla yardım edecekler. Onu da biyolojik silah üretiminden sorumlu adanın gözetmeni tarafından korumak için yardım edecekler. Albert Wesker'ın da oyunda olacağı konuşuluyor. Olsa efsane bir oyun geldiğini söyleyebilirdim. Diğer sızıntılarla kötü adamın yani biyolojik silah üreticisinin adına da Mr. Simon diyorlardı. Ancak o konuda net bir bilgi yok ve bu adamın Mr. X gibi sürekli Leon ve Jill'i takip edeceği söyleniyor. Resident Evil 9'da neler olacak? Son üçlemenin son halkası olması beklenen 9. oyun büyük bir sabırsızlıkla bekleniyor. Yani oyun Village'in devamı olacak.
Gaming Bible tarafından aktarılan yeni Resident Evil 9 söylentileri daha sonradan kesinleşirse son oyunun aslında müthiş ve sürprizlerle dolu olacağını söyleyebilirim. Leon'un biraz daha yaşlı halini oynayacağımız konuşuluyor. Chris Redfield ve Barry Burton da oyunda yer alacaklar. Zaten bahsetmiştim, telsizden destek olacaklar. Onları belirtmiştim ve Rose Winters'ın da olacağını, oyunun merkezinde olacağını tekrar belirteyim. Hikayenin Resident Evil Village oyununun 4 yıl sonrasında geçeceği ve Resident Evil 7 Biohazard oyununda gördüğümüz Evelyn karakterini yaratan şirketinin bulunduğu adada incelemeler yapacağımız söyleniyor. Bahsi geçen şirket Resident Evil Village oyununda gördüğümüz Megami City ile seri üretim Eveline klonları üzerinde çalışıyormuş. Rose Winters karakterinin kanının ada sakinleri için aşı üretmede kullanılacağından bahsediliyor. Bu noktada Jill Valentine ve Leon da bu enfeksiyonu kapanlardan olacaklarmış. Ayrıca Blue Umbrella da geri dönüş yapacakmış. Terk edilmiş evler, hastane ve tesis, mağaralar, karanlık orman, laboratuvar ve tapınak gibi mekanları ziyaret edeceğimizi söyleniyor hikayede. Baş düşmanımız da Mr. Simon adındaki birisi olacak. Yakın dövüş silahları kullanılabilen gelişmiş zombiler, izci düşmanlarla mücadele edeceğiz. Dördüncü oyunda yakından tanıdığımız Ganados gibi evrimleşmiş aya tapan ve vücudunda ay motifleri yer alan, aya ilahiler söyleyen zombiler de oyunda olacaklar. Ayrıca Jill Valentine Goatman saldırısına uğrayacakken Leon Kennedy de sürekli olarak gizemli bir düşman tarafından takip edilecek. Oynanış testlerinin bu yılın Nisan ve Eylül aylarında gerçekleştirildiği de söyleniyor. Jill karakterinin terk edilmiş hastane bölümü Nisan ayında ve Leon karakterinin orman bölümü de Eylül ayında test edilmiş. Sızıntı detayları ve dipnotlar. Hepimiz bu bilgileri çeşitli kaynaklardan edindik ama asıl kaynak çok güvenilir. Bu sızıntıları ortaya çıkaran ve yayan biri var. Bu sızıntılar bir Resident Evil içerik yaratıcısı Andy Cox'tan geliyor. Sızdırılan bilginin Resident Evil 9'un bir oyuncu testçisi tarafından sağlandığı iddia ediliyor ve yaklaşan oyunda video oyunu serisinde ilk kez Leon ve Jill bir arada olacaklar. Genelde Leon ve Claire oluyordu aslında. Daha önce Leon ve Jill 2023'ün Resident Evil Dead Island'ında ilk kez bir araya gelmişlerdi. Ancak bu bir animasyon filmiydi, video oyunu değildi. Yani bu söylentiler doğruysa oyuncuların yıllardır istediği bir şeydi bu, o gerçekleşmiş olacak. Jill'in en azından kısmen fantastik bir Resident Evil 5 DLC'si olan Lost in Nightmares'ta giyilen benzer bir kıyafet giyeceği ve Leon'un da 2012 yapımı animasyon filmi Resident Evil Damnation'daki haline benzer görüneceği iddia ediliyor. Jill'in Resident Evil Dead Island'daki haline benzeyeceği söylenirken Leon'un temiz tıraşlı olmayacağı ve saçlarının biraz daha uzun olacağı söyleniyor. Adada ormanlar, terk edilmiş binalar, gizli laboratuvarlar ve benzeri şeyler olacak. Bildiğiniz gibi tipik hayatta kalma korku klişeleri işte. Ayrıca Resident Evil 7'de ilk kez tanıtılan Blue Umbrella'yı da keşfedecek ve orijinal Umbrella'nın yanlışlarını düzeltmeye çalışacaklar. Yani buradaki Jill ve Leon yapacak bunları. Ana düşmanlardan birinin adada bulunan evrimleşmiş bir zombi olduğu ve Leon'u hedef alan bir takipçi düşman ve Jill'i hedef alan bir Goatman olacağı da söyleniyordu. Bu Leon ve Jill'in oyunun çoğunu ayrı geçirecekleri anlamına gelebilir aslında.
Her şeyi anlattık, her şeye değindik ama ne zaman çıkacağı konusunda bir bilgi vermedim. Bunun hakkında bazı sızıntılar, bazı iddialar var. GTA 6 sızıntılarıyla da tanınan Dax Golem adlı bir kullanıcı var. Bu kullanıcı GTA 6'nın Miami'de geçeceğini de söylemişti ve söyledikten yaklaşık bir yıl sonra bu söylemi doğrulanmış oldu. Onun söylemine göre Ocak 2025'te Resident Evil 9'u göreceğiz. Benim de tahminim 2025'in ilk çeyreğinde oyunun çıkacağı. Zaten oyunun şu anda test aşamasında olduğunu söylemiştik. En sonki test aşaması da Eylül ayında devam ediyordu. Muhtemelen şu anda da devam ediyordur ve test aşamasının sonlarına geldiğine ben inanıyorum. Çünkü Nisan ayında da test aşamasından bazı dipnotlar bizlere aktarıldı. Bazı dipnotlar geldi. En erken Nisan ayında başlamış olsa bile yaklaşık 6 aylık bir test aşaması olacağını, yani 6 ay olmasa bile 1 yıla kadar, en fazla 1 yıla kadar bir test aşaması olacağına inanıyorum. O yüzden 2025'in ilk çeyreği en iyi tahmin olacaktır. Genel olarak baktığımızda Capcom Resident Evil oyunlarını hep Ocak ayında çıkartıyor. Ocak ve Mart aylarında çıkartıyor. En son baktığımızda da Resident Evil 4 Remake Mart ayında çıkmıştı. 23 Mart'ta çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden bir önceki oyun Mart ayında çıktıysa bir sonraki oyunun da Mart ayında çıkacağı söylenilebilir. Bu tamamen düz mantık olarak ilerlenebilir. Ama baktığımız zaman çoğu oyununu Ocak ayında çıkardığı için ilk çeyreği demek en doğru ve en mantıklı seçenek olacak. Resident Evil 9'dan beklentilerimi sizlere açıklamak istiyorum. İki karakter olacağını söylemiştik. Leon Kennedy ve Jill Valentine olacağını söylemiştik. Benim en büyük beklentim bu iki karakteri de kontrol edebilmek olacak. Keza Resident Evil bunu çok yaptı. Ama ben hikayenin ilerleyen kısımlarında bunları kontrol edebileceğimizi inanmak istiyorum. GTA 5'e bakalım. GTA 5'te 3 karakter arasında değişim yapabiliyorduk. 3 karakterin ayrı ayrı hikayelerine bakabiliyorduk. Ve aynı zamanda da hikayenin ilerleyen kısımlarında hepsini deneyim ediyorduk. Resident Evil 9'u da aslında bunu bekliyorum. Bazı sızıntılar oyunda açık dünya olacağını söylüyor. Ben de Resident Evil 9'dan bir açık dünya bekliyorum. Açık dünya Resident Evil oynamak bence harika olurdu. Biraz da GTA vibe alırdık. Yani Resident Evil evreninde açık dünya oynamak şu ana kadar yapabileceğimiz, deneyim edebileceğimiz en güzel özelliklerden, en güzel seçeneklerden biri olurdu. Daha iyi grafikler ve daha iyi optimizasyon diğer beklediğim özelliklerden biri. Resident Evil 4 Remake'in grafikleri olağanüstüydü. Ama optimizasyon konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yine de orta sisteme sahip oyuncular oyunu low'da açabildiler veya medium'da açabildiler. O yüzden iyi bir optimizasyon bekliyorum. Daha iyi grafikler olacağından şüphem yok ama buradaki kilit nokta optimizasyon. Düşman çeşitliliği en çok konuşulan konulardan biriydi. Düşman çeşitliliği konusunda da bayağı bir seçenek bekliyorum ben. Anlatılanlara göre Resident Evil evrenindeki tüm düşmanlar olacağı söyleniyor. Yani zombiler, Resident Evil 4'teki mutantlaşmış insanlar da olacağı söyleniyor. Mitolojik yaratıklar da beklediğim bir diğer unsur. Yani vampirler, kurt adamlar bunlara dahil olabilir. Yani Village karışımı, aynı zamanda Resident Evil 4 karışımı ve baktığımız zaman Resident Evil 2 karışımı bir oyun bekliyorum. Tüm Resident Evil evreninin karmanlaştığı Hepsinin bir arada olduğu bir Resident Evil 9 bekliyorum. Boss savaşları diğer beklediğim ögelerden birisi. Tabii ki Souls-like bir oyun <laughs> beklemiyoruz yani Resident Evil'dan ama boss savaşlarının çok fazla olmasını bekliyorum. Resident Evil 7'de bunu yapmışlardı. Biraz daha boss çeşitliliğiyle birlikte aynı zamanda 3 fazdan fazla olmayacak şekilde bir boss savaşları bize sunabilirler. Daha uzun ve derin bir hikaye beklediğim diğer özelliklerden birisi. Daha uzun hikaye neden bekliyorum? Çünkü Resident Evil oyunlarının geneli hep kısa sürüyor. En azından bir 15 saat 20 saat oynamayı bekliyorum. Bu da beklediğim diğer bir özellik. Co-op modu olmasını istediğim bir diğer özellik, baktığımız zaman Resident Evil oyunlarında multiplayer modu geleceği konuşuluyordu. O konuda tabii ki şu anda yeni bir haber yok ama Dying Light benzeri bir co-op oyun bekliyorum. İki kişiyle birlikte oynayabileceğimiz bir Resident Evil bence harika olurdu. Sizin beklentilerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İstediğiniz video fikirlerini de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.